Acarkent Doğa Koleji 23 Nisan Oratoryosunu sunar.
Bugün Türkiye'nin en aydınlık günlerinden biri. Bugün çocukların bayramı. Bugün özgürlüğün, bağımsızlığın günü.
Yaşasın 23 Nisan! Yıl 1919. Kurtuluş Savaşı başlıyor. Düşmanlar vatanı işgal ediyor. Ama bir adam var. Adı Mustafa Kemal. Diyor ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Ve 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi açılıyor.
Milletimiz kendi kaderini belirliyor. Bağımsızlık yolunda ilk adımını atıyor.
Egemenlik milletindir.
Bugün bizim bayramımız. Bugün çocukların günü.
Neşeyle süsledik sokakları, şarkılarla doldurduk gökyüzünü.
Kırmızı beyaz bayraklarla dalgalanıyor umutlarımız.
Teşekkürler Atatürk. Teşekkürler 23 Nisan.
Ben Türkiye'denim. 23 Nisan benim bayramım.
Ben Afrika'danım. Barış içinde bir dünya istiyorum.
Ben Avrupa'danım. Tüm çocuklar için eşitlik ve mutluluk diliyorum.
Ben Asya'danım. Çocukların güldüğü bir dünya istiyorum.
Ben Amerika'danım. Hepimiz kardeşiz. El ele verelim.
Bütün dünya çocukları el ele. Yaşasın 23 Nisan. Sevgili Atatürk, sen bize güzel bir vatan bıraktın. Özgürlük, bağımsızlık verdin. Senin izinden ayrılmayacağız.
Okuyacağız.
Çalışacağız.
Bilim yapacağız.
Spor yapacağız.
Sanat yapacağız.
Ve senin emanetine sonsuza kadar sahip çıkacağız.
Egemenlik milletindir. Yaşasın 23 Nisan. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Meclisi dördüncü devresinin ikinci toplanma yılını açıyorum. Yüce milletimizin değerli vekillerini saygı ve sevgiyle selamlarım.
Acarkent Doğa Koleji 23 Nisan Oratoryosunu sundu.